Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, burada mısınız diyoruz. Her şey gönlünüzce güzel olsun sevgili aslanlar. 17 Şubat Kova burcunda güneş tutulmasıyla evet karşılıyorsunuz. Bu süreç içerisinde güneşin etkisi sizi bir hayli yoracaktır. Yorgunluğunuz, omuzundaki olan o birikim o kadar çok ki sanki böyle kamburu çıkan aslanlarsınız. Oysa ki sizin duruşunuz, bakışınız, heyecanınız, mutluluğunuz, nereye girerseniz girin sadece yüzünüzün tebessümünü görebilme şansları var. Oysa içinizdeki o fırtınaları kimse görmedi. Çünkü ne anlatırsınız ne de karşıdakini yormak istersiniz. 17 Şubat'taki güneş tutulması hayatınızda bir dönüm noktası başlatacaktır. Geçmişte, flörtte, aşkta, ilişkilerde ne kadar canınız yandığınızı bir Allah bilir, bir de siz bilirsiniz. Çünkü siz hep veriminizi vermişsiniz ama karşılığını çok alamadınız. Sevdiğiniz zaman tıpkı ona anne, baba, kardeş, çocuk, arkadaş, sevgili, her ne olursa olsun siz bir köle gibi oldunuz. Sizin değerinizi bilen de oldu, bilmeyen de oldu. Bilen çok şanslıdır. Çünkü siz ne yaptıysanız sevgiden, aşktan, merhametten ve şefkatten yaptınız. Bu dönemde çalışma ortamınızda ya da işinizde değiştirmek isteyebilirsiniz. Ertelediğiniz sağlık kontrolleriniz varsa bu süreçte ihmal etmemeniz önemli. Aynı zamanda uzun vadeli hedeflerinizi yeniden gözden geçireceğiniz bir eşikten geçiyorsunuz. Bu ilişkileriniz olsun, eşiniz olsun, çocuklarınız olsun. Ne verdim, ne aldım. Geçmişi yad edeceksiniz, geleceğe doğru tamamen değişime hazır hissedeceksiniz. Peki aşkta kazanacak mısınız? Değerinizi bileni baş tacı edecek, gönlünüzü ferah içerisinde anlatacağınız ilişkiye de adım atabilirsiniz. Var olan ilişkinizde sorunlar, sıkıntılar, problem ne kadar üstünüze üstüne gelmişse işte bunları bertaraf edeceksiniz. Çünkü kendi değerinizin farkına varacaksınız. Kendi yolunuzu siz zaten belirleyeceksiniz. Çünkü siz bir güneşsiniz. Kendinizi yaktınız, kül ettiniz. Küllerinizden tekrar doğacaksınız. İşte bu güneş tutulması sizin hayatınızda bir dönüm noktası, yeniden yüzünüz gülecek.
Sağlığınıza özellikle lütfen dikkat edin. Anne adayları da sürpriz gelişmelerde yaşanabilecektir. Evet, tüm sorunlarınızla baş edeceksiniz. Baş etmenin de gücü size gelecektir. Okuyacağınız dua Allah'ın 99 esmasıdır. Şifayla diyoruz, şifayla kalın diyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.